WhatsApp üzerinden bildirim gelmiyor, bu sorunu nasıl çözebilirim diyorsanız bu videoda sizler için bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle yapmanız gereken adımları tek tek söyleyelim. Birincisi, ayarlar, uygulamalar, menü tuşu ve uygulama tercihlerini. Adımlarını takip ederek buradan sıfırla butonuna tıklayarak uygulama tercihlerini sıfırlayın. İkinci yöntemde telefonunuzu şarja takarak enerji tasarrufu modunun aktive olmasını engelleyebilirsiniz. Üçüncü yöntemde WhatsApp, menü tuşu, WhatsApp Web, bütün bilgisayarlardan çıkış yap adımlarını takip ederek WhatsApp Web'den çıkış yapın. Bir sonraki adımda telefonunuzun uyku modundayken Wi-Fi'yi açık tutmak için ayarlar, kablosuz, menü tuşu, gelişmiş, uykudayken kablosuzu açık tut adımlarını takip edip her zaman olarak seçim yapın. Bir sonraki adımda görev yöneticilerini kaldırabilirsiniz. Bunlar uygulamayı kullanmadığınızda uygulamanın mesajları almasını engelleyebilir. Ve son olarak Hangouts uygulamasını başlatın ve tüm hesaplarınızda oturumu kapatın. Daha sonra Hangouts uygulamasını yeniden başlatıp hesabınıza tekrar giriş sağlayın.